Selamlar, sevgiler, sevgili koçlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Temmuz ayı genel bir bakım olsun istedim. Evet, sizler niyetlerinizi yapın. Kolektiften size geçecek olan, birbirimize geçecek olan tüm negatif enerjilerden Yaradan'a sığınma gibi bir dua ile niyetle başlayın. Her ne dinlerseniz, ne izlerseniz izleyin, bu böyle olsun. Çevrenizdeki her şeyden korunma enerjisidir. Uyanır uyanmaz da yapabilirsiniz. Gün içerisinde aklınıza her geldiğinde yapın lütfen. Etrafınızdaki her türlü negatif enerji için yapın. Yani bir eşyadan tutun, duvar, kapı, yani her şey bulunduğunuz ortam. Çünkü başkalarının dokunduğu, oturduğu, kalktığı birçok enerjiden etkilenme ihtimali söz konusu olabiliyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle bir fincanın dış kısmında gerçekten şuradaki kaplumbağa var ya, anahtarlık. Aynen ona benzememiş mi? Yani eviniz sırtın, birilerinin evini taşıyor olması ya da sizin evinizi taşıyor olması. Hani evim, ev hissiyatı, yani kaplumbağanın o kabuğu, sırtı, evidir yani onun. Aynen öyle bir taşınma. Senin üzerinde de böyle bak çok güzel bir ilahi koruma hissi var. Yani bir dua alınmış, ya sen taşınacaksın ya bir yakının taşınacaktır. Yani bir ev taşınma durumu görünüyor, onu da söyleyeyim. Uzun zamandır beklediğiniz bir şey olabilir, sizin yakınınıza gelen biri olabilir, çok sevdiğiniz biriyle kavuşacak olabilirsiniz. Birine siz yani sevdiğiniz birinin şehrine, yakınlarına taşınıyor olabilirsiniz. O kişi de size yanınıza taşınıyor olabilir. Ya da işte birleşik, yani nişanlısınızdır, işte sözlüsünüzdür. Evlilik, bir evin içerisinde buluşma da olabilir. Yani güzel haberler var burada, onu da söyleyeyim. Güzel gelişmeler. Yani ev hissi güzeldir ya da kendi evinizi alıp evinize geçecek olabilirsiniz. Yani bunu her türlü alıp kabul edin lütfen. Şöyle bir bakayım, başka var mı? Var mı? Şurada bir en alttaki kısma bir odaklanayım. Var mı bir şey? Bir hissiyatı diye bakıyorum. Evet, yine bir mutluluk. Hani denizde sırt üstü yüzen insanın rahatlığını, mutluluğunu düşünün. Aynen öyle bir rahatlık, mutluluk geliyor hayatınıza. Yakınlarınızın, sizin, hani böyle bazen insan derler ya işte, iyi niyetli insana tüm evren ve evrendekiler hizmet eder diye. Niyetinizi temiz tutmuş olmalısınız ki, tutmuşsunuz ki böyle bir görüntü var. Yani niyetiniz şey der, niyeti temiz olanın hikayesi de temiz olur. Hikayeniz temiz olmuş görünüyor, olacak görünüyor. Öyle bir hissiyatı var. Bakın fincanın dış kısmı zaten muazzam. İçinde ne olursa olsun insan ilişkileriniz, insanlarla sosyal durumlarınız böyle görünüyor. Kendinizle de ilişkiniz böyle görünüyor. Yani şu an kendi ilişkinizi, kendi kendinize olan yakınlığınızı ve bu çok saçma gelebilir ama kendimle ne ilişki? Evet, hakikat kendinle olan ilişkindir zaten. Kendinden kendine yolculuktur. Yani dünyaya gelişimiz bundan kaynaklı. Kişinin kendini keşfidir. Evet, şöyle bir iç kısmını göstereyim. Bakın.
Çok uzun zamanlar, çok çok uzun zamanlar önceki böyle karmalarınızın çözüleceğini söyleyebilirim. Bir saniye. Fincanı biraz yükselttim telefonu. Şimdi şöyle, uzun zamandır böyle aranızda çözüme kavuşmayı bekleyen bir ilahi denge, biriyle aranızdaki karmanın çözüleceğini göreceksiniz. Bu böyle bir süre alacaktır. Ya işte Haziran'da yaşamışsınızdır ya Temmuz'da yaşayacaksınızdır. Hani Temmuz ayı bakıyoruz ama öncesi sonrası da olabilir. Bu yaşadığınız, yaşayacağınız şey de olabilir. Şöyle ki görünen uzun zamandır ilişkinizin yani bu kişiyle ilişkiniz çok da böyle belli belirsizmiş. Belki çok küçüklüğünüzden beri, belki o 40 yıldır kaç yaşında olursanız olun doğduğunuzdan beri bu kişiyle belki bir husumetiniz, bir anlaşamamanız. Bakın bu evladınız olur, anne babanız olur, kardeşiniz olur. Mutlaka biriyle, yani bu aile içerisinde biriyle husumetiniz, kırgınlığınız, karmanız, hikayeniz olumlu sonuçlanacak görünüyor. Bakın fincanın iç kısmı da böyle. Karşında böyle kibirli bir insan gibi duruyor bu. Yani bu insana o kibirli durdukça sen de durmuşsun. Sen kibirli davrandıkça, negatif davrandıkça o da öyle olmuş. Karşılıklı bir büyümüş, yani enerji büyümüş. Ama kendiliğinden şey var ya, hani bir hikayeyi hatırlattı bana bu. Hikaye demeyeyim de bir olay mıdır artık, gerçek mi, gerçeği mi anlatmışlar bilemiyorum. Şimdi gelin kayınvalidesini öldürmek istemiş. Birine gitmiş, işte o gittiği kişi de demiş ki al bunu gün gün yemeğine kat, zehirleyerek gün gün yavaş yavaş ölsün ki senin yaptığın anlaşılmasın. Sonra bu gelin yemeğine bir bir at, ya bunu gelin yapmış ya kayınvalide, ama ben yanlış hatırlamıyorsam aranızda doğruyu hatırlayanlar olur. Veya yeni okumuşsanız, bir yerde karşılaşmışsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Bu yorum yazma taktiği değil yani. <laughs> Şimdi gün gün yemeğine katıyor ya, sonra bir kayınvalidesine üzülmeye başlıyor bu gelin. Ve diyor ki ay aslında şöyle iyi davranayım. Bari son zamanları ya iyi davranayım. Dedikçe, o iyi davrandıkça kayınvalide iyi davranıyor. Sonra diyor ki gidiyor diyor ki ben çok pişman oldum. Bunun bir panzehiri yok mudur? Yani ben ölmesini istemiyorum. Aynen öyle diyor ki zaten o zehir falan değildi. Tamamen seni bu noktaya getirmek için falan diye bir hikaye. Yani senin de aslında <clears throat> karşılığında göreceğin iyilik, bu kişiyle birbirinize yapacağınız iyilikler aranızdaki husumeti aynen bu şekilde yok edecek. Bu anlattığım hikayedeki gibi. Sen iyi davrandıkça o iyi olacak. O iyi davrandıkça sen iyi olacaksın ve ilişkiniz düzelip toparlanacak. Tam toparlanacak mı bilemem. %100 affetme, gönülden affetme olur mu onu bilemem.
Ancak böyle o güzelleşecek o ilişki yani. Bu kim olursa olsun. Belki kiminiz hani evliliktir kimi için, kimi için evlattır, kimi için anne babadır, kimi için eştir, kardeştir, abi abladır, yani işte her neyse bu ilişki düzelecek diyorum. Tekrar, çünkü bu senin hayatında çok önemli bir dönüm noktası olduğu için bu kadar vurguladım o kısımda. Yani senin bolluğun, bereketin, para enerjin, ilişkilerini çok etkileyen bir durummuş bu. Toparlanacak ve senin hayata bakış açın çok daha olumlu olacak. İşe, paraya, insan ilişkilerine, hayat zaten yaşanılacak bir yermiş, ne güzel bir dünyaymış gibi bak. Çünkü kişinin hayatındaki bu tür durumlar çok önem arz eder. Anne babayla ilişki, evlatla ilişki, kardeşle ilişki dünyaya bakış açısını da geliştirir, değiştirir. Onlarla ilişkin iyiyse ya evet hayat güzel. Hani çocuğunla mutluysan o gün çok mutlu geçirirsin. İşte anne babanla, eşinle mutluysan, kardeş çok mutlu geçirirsin diyebiliriz. Bu yüzden bu kadar önemsedim ve o kısmın üstünde durdum. Evet sevgili koçlar. Şimdi bak 5 var. 5 sana böyle hep birilerini getirecek yakınlarına. Yani böyle senin etrafında hep uzaklardan gelenler görünüyor. Yani böyle sürekli böyle gözün yollarda kalmış. Gözün yani hep uzaktaki insanları bekliyorsun. Birine kavuşmayı bekliyorsun. İç kısmında da bu var. Yani senin hasret kaldığın insanları göreceksin. Bu kavuşmalar belki senin hayatındaki birçok kilidi de çözecek, rahatlatacak seni yani. Bazı şeyler aklında çok soru işareti olarak kalmış ve bu soru işaretlerine çözüme kavuşması demek senin belki işte evli olmayan bir koçsan evliliğe bakış açını değiştirecek ve olumlu anlamda. Belki eski eşin işte ayrıldıysan, ayrılanlarınız varsa ona bakış açın değişecek. Belki şu an hayatındaki eşine bakış açın değişecek gibi gibi güzel şeyler yaşatacak sana. Çok uzaktan da böyle hasret kaldığın, çok çok uzun yıllardır sanki göremediğin yurt dışında böyle kalbinde kal ya da yani işte gençliğindeki, yaşın kaçsa işte gençliğindeki bir arkadaşını göreceksin hissi var burada. Yani hayatına hep böyle sürprizler geliyor. Asla böyle olmayacak bir şeyin olacağını görüyorum. Yani hayatında onu söylemek istiyorum. Fincan diyor ki yani çok uzun yıllardır artık hevesin kaçmış, hayatta olmaz dediğin şey anda gerçekleşecek böyle sanki 1-2 ay süresince yani Haziran, Temmuz, Ağustos içerisinde böyle takır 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 yerine oturacak ve sen bile inanamayacaksın yeni hayatının bu gidişatına sevgili koçlar. Birini kulağından tutup dışarı atma var bak tam şurada. Böyle diyorsun ki sen artık benim hayatımda bana zarar ziyansın. Hadi güle güle. Ama böyle gerçek manada kulağından tutup dışarı atmaktan bahsetmiyoruz.
Birileri böyle senin önceden böyle işine çomak sokmuş, seni rahatsız etmiş bir kişi de olabilir bu. Ama bunu senin yerine bir başkası da yapıyor olabilir. Yani senin iş yerinde seni üzen, ne derler, mobbing uygulamak mı derler? Böyle uygulayan kişileri hayatından işte ya patronun ya birisi bir vesileyle o kişiler kendi hak ettiklerini bulacaklar. Sen sadece sabret. Sabret derken hani bırak, akışa bırak. Öfke duyma, kin duyma, bir şey yapma, onu gidip şikayet etmek. Yani ne bileyim, hakkını savun tabii ki de. Hani böyle çok o olayın üstünde durma, senin yerine yapılıyor zaten bazı şeyler hali hazırda, onu da söyleyeyim. Birinin bana sanki böyle nişanlısınız da, bak nişanlı birinin böyle bir hissiyatı geçti. Acaba ben o kişiyle tamamına erecek miyim? Ya da mutlulukla perçinlenecek mi? Ya da işte bu burada ne olacak diye bir soru hissettim. Ona bir bakayım. O kişinin sanki böyle enerjisinde bir tıkanıklık şöyle var. Yani bir ablası, bir yakını, birisiyle ilgili bir problemi var. Nasıl biliyor musunuz? Sanki o insan onu kıskanıyor, evlenmesini istemiyor gibi de aynı zamanda kardeşlik bağı da olabilir. Siz de bu durumu biliyorsunuz ama üstüne üstelemeyin. Yani sevgi, bazen insanlar sevgiyi kıskançlıkla eşdeğer tutabilir. İnsanlar kıskandığı kişiyi sevdiğini zannediyorlar. Ama baskı kurmadan kıskanabilirsin. Bir başkasından kıskanırsın, konuşsun ama onun özel, yani onun insan ilişkilerini kısıtladıklarının farkına varmaz bu kişiler. Sen anlayışla karşıla, olabilir diye düşün. İç dünyanda bu olay, çünkü kendi aralarında sen tepki vermedikçe bu insan birazcık daha relax olacak. Yani diyecek ki, aa evet bak tepki vermiyor, olayı büyütmüyor. Çünkü karşı taraf çok böyle öfkeli, sert, sinirli, yani öyle insanlar var ki kardeşini kaybedecek ya da hani bazıları sırf kardeşi evlensin diye gidip büyü yapanları da duyduk, gördük. Ama sırf evlenmesin diye yapanı da duyduk, gördük. <laughs> Yani hem evlensin istiyorlar hem evlenmesin istiyorlar. Ah bu görümceler. <laughs> Şimdi hepimiz de görümceyiz yani ama hani karma yaratacağını, işte çok büyük yanlış ve günah olduğunu bilerek de yaşamak lazım. Yani aynısı karşısına çıkacak bu insanın. İşte onu idrak edemiyor, anladın mı? Sen onunla uğraşırsan aynı karakteri, aynı değere gelirsin. O yüzden hiç bırak, rahat bırak. Yani benden uzak olsun enerjisi de. Böyle enerjini korumaya al. Bunun için de çok gözyaşı döktüğünü görüyorum. Ama bak bu sıkıntı tak akıp gidecek. O insan kendiliğinden hayatına biri girecek ve o kişi de kendi sınavını vermeye başlayacak. O yüzden sen rahat ol. Oh, için rahat olsun. Uzaklaşacak bu. Belki başka bir ülkeye bile taşınabilir. Başka bir şehre bile. Oh mis. Hadi gitsin, mutlu olsun. <laughs> Kalbi yumuşasın, temizleşsin, ne diyelim. İnsanların birbirine duası bu olsun yani. Saf sevgiyle dolsun yüreği. Evet, güzel görünüyor sevgili koçlar. Biraz daha bakayım.
Öyle ki bir sirk, hani sirk gördüm, böyle eğlence. Yani bu da şey demektir, hayatın bir eğlenceden ibaret, bir böyle değişik oyunların olduğu, yani seni eğlendirecek, hani bir gününün bir gününe uymadığı, her günün farklı olduğu, güzel deneyimler yaşayacağın bir döneme geçiş yapıyorsun. Yani sen bile farkına varmadan ya benim hayatımda bu kadar güzel değişik, ben buna ne zaman dua ettim diyeceksin. Ondan ona ama biraz da böyle hani bu demek değil ki her şey güllük gülistanlık. Arada sorun da çıkarsa da bunu da tolere etmeyi öğren, olur mu? Olabilir de. Tamam, bunu nasıl halledeceğiz? Burada görmem gereken nedir diye bak. Çünkü çok enerjin yükseliyor. Birdenbire böyle tavan yapıyor. Onu biraz dengele, olur mu? Topraklan, biraz sakinleş, içine dön, biraz daha az öz insan. Yani birazcık böyle gün içinde konuşmadan bir köşene çekil, bir dinlen, tamam mı? Onu mutlaka yap ama hiçbir şeyle ilgilenmeden yap yani. Oturayım da telefon, bilgisayar işte bir şey. Böyle bir sakin dur bakalım. Bir sakinleştir, bir zihnini sustur. O zaman farkına varacaksın. Dinlendiğin zaman öbür ilgilendiğin işlerdeki enerjin tam olarak ortaya çıkacak. Sadakat de görünüyor. Tam şurada, bir dakika tabağa düşüreyim. Yani şurada da sadakatin, sana sadık insanları görmen gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Biraz böyle görünmeyi istiyor. Birisi senin gözüne çok girmeyi istiyor. Yani ve çok senden takdir bekliyor, değer bekliyor. O insanı da görmen gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Şifa olsun. Görüşmek üzere.